Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kıvanç.
Ben Burak.
Sokak Sihirbazı nokta com'un YouTube kanalının ilk videosunda karşınızdayız arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Evet, bir kez daha söyleyelim. Biliyorsunuz şöyle bir platform kurduk. Vatanı millete bir kez daha hayırlı uğurlu olsun. Çok mutluyuz. Bu da ilk videomuz. Sizlerle merak ettiğiniz soruları cevapladığımız bir video olacak arkadaşlar bu video. Bu videonun içinde aynı zamanda bu kanalda neler olacak, bu kanalda sizi neler bekliyor, kısaca onlardan da bahsedeceğiz.
Evet, şimdi hemen ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Sokak sihirbazı nokta com sizlere birbirinden farklı ürünler sunuyor ve ilk başta biz neyle açtık sitemizi? İskambil desteleriyle açtık. Daha çok yoğunlukta o vardı. dört tane illüzyon ürünümüz vardı ve yeni illüzyon ürünlerimiz şimdi yavaş yavaş gelmeye başlayacak. En çok sorulan sorulardan bir tanesi illüzyon malzemeleri olacak mı?
Olacak.
Olacak.
Olacak. Şu da zor bu arada. Yurt dışından bir şey getirmek de arkadaşlar çok zor gerçekten. Özellikle gümrük vergileri, maliyetler falan aşırı yüksek olduğu için hemen getirmek çok kolay olmuyor. İşte pandemi dönemi, ürünü kolay kolay getirtemiyorsunuz.
Aynen öyle.
Gümrükte bekliyor. Tedarikçiniz getiremiyor ürünü, size gönderemiyor. Çünkü çalışanlar korona olmuş falan, böyle bir dizi sorun var şu dönemde özellikle. Ama inşallah hepsi çözülecek.
Evet, şimdi neden gelmedi mesela illüzyon malzemeleri? Hemen onu kısaca bir değinelim arkadaşlar. Biz size ilk defa sanırım Şubat ayında bir ciddi anlamda evet açıyoruz demiştik. Hatta pardon Ocak ayında biz de tam açmaya niyetlendik. Tabii sonuçta illüzyon ürünleri yurt dışından geliyor ve bu ürünler lisanslı ürünler arkadaşlar. Bunları alırken de dolar üzerinden almanız gerekiyor. Fakat Türkiye'de dolar bildiğiniz gibi biz size ilk bunu duyurduğumuz zaman beş nokta beş iken şu an sekiz buçuğa kadar çıktı. Tekrar sekize indi. Sürekli fiyatı değişiyor. E şimdi biz o ürünleri getirdiğimiz zaman sadece bunu dolarla almakla kalmıyoruz. Aynı zamanda pandemiden sonra ne yazık ki şöyle bir yasa çıktı. E, Eylül ayına kadardı ama sonra aralığa kadar ertelendi bu. E, eğer sihirbazlık malzemesi alıyorsanız arkadaşlar ekstradan normal verginin, basitçe anlatayım ben size, yaklaşık iki buçuk katı kadar daha fazla vergi ödemek zorunda kalıyorsunuz. Yani on T L'lik bir ürün size yirmi iki yirmi üç T L'ye falan gelebiliyor. E, bunun sebebi de işte maalesef bu pandemiden dolayı bazı malzemelere Türkiye girişinde vergisi çok fazla e, çıkarıldı ve illüzyon malzemeleri de çok fazlaydı. Fakat İskambil destelerinde aynı oran yoktu. Çünkü onlar İskambil kartı olarak geçiyordu. Onun için ilk başta İskambil kartlarını daha fazla yoğun tuttuk. Peki biz nasıl bu ürünleri size daha uygun fiyatlara ulaştırabiliyoruz? Tabii pahalı gelebilir. Bakın bir şey demiyorum bu konuda. Çünkü hani yurt dışındaki bir adam çok daha rahat buna ulaşabiliyor. Çünkü kazandığı orada çok daha yüksek asgari ücretini hesapladığın zaman alım gücü çok daha rahat.
<laughs>
Bizim çok daha zor. Biz bile malzeme alırken çok zorlanıyoruz yani. Bu bir gerçek.
Yani aslında şöyle bir neden de var. Üzerine binen kalemleri söyleyelim de herkes bilsin yani.
Evet, söyleyelim. Evet, siz bilin.
Mesela ürünün bir gerçek fiyatı var arkadaşlar.
Bilin.
Gördüğünüz, yurt dışında gördüğünüz fiyatı var. Şimdi buraya, evet, buraya getirtmek için bir shipping, yani kargo ücreti ödüyorsunuz.
A fiyatı. Kargo ücreti, evet.
Ki o da zaten adette getirdiğiniz için ciddi bir maliyet tutuyor. İki, e,
Ki çok özür dilerim, on on beş lira değil. Herhangi bir çok basit bir tane küçücük bir ürün getirseniz bile Bir tane kalem getirdiğinizi farz edin arkadaşlar.
Hı hı hı.
Amerika'dan yirmi dolardan başlıyor minimum. O da böyle anlaşmalı falan firmanız varsa yani. O da baktığın zaman ne yapıyor abi?
Hı, tabii.
yüz altmış T L para yapıyor yani.
Para yapıyor.
Çok büyük para yapıyor.
E şimdi dolar kuru da belli. Neyse devam edeyim. İkinci maddemiz arkadaşlar buraya geldi. Buranın bahsettiği vergiler, gümrük vergileri var. Bir de onlar üzerine biniyor. Bir de geldiği zaman fatura kesiyorsunuz, K D V'si biniyor üzerine. Biniyor da biniyor. Yani o yurt dışında bizim sizin için getirtmek istediğimiz malzemelerin üzerine böyle iki üç kat para binerek geliyor. Ve biz de bunları minimum size nasıl alabilecek kıvama sokabiliriz diye inanın böyle düşünüp mesela dolar kurlarına etkilenmesin diye fiyatları bile değiştirmiyoruz ki size yansımasın hiçbir şekilde. Elimizden geldiğince böyle en uygun şekilde alabilin diye çaba sarf ediyoruz. Çünkü bu sanatı geliştirmek istiyorsak bu malzemeleri edinmek gerekiyor ve bu malzemeleri kullanarak kendinizi geliştirmeniz gerekiyor.
Evet.
Biz de bu sanata gönül veren insanlar olarak olabildiğince bunu size uygun bir şekilde sunmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki bizim de burada elimizi kolumuzu bağlayan, bağlayan bazı şeyler var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi dolar kuru, iki gümrük vergileri. Yapacak bir şey yok.
Evet. <laughs> Ve evet diyor ama doğru, en azından hani siz hani bilin istiyoruz en azından.
Yani biraz hızlı anlattım ama özünü anlattım.
Çünkü o şey çok geliyor. Abi fiyatlar pahalı değil mi? Hani bilin siz de bunu. Yani aslında normal. Yani bizim size verebileceğimizin minimumunda arkadaşlar tamamı. Hani biz peki bunu nasıl biraz daha rahat bir şekilde size sunabiliyoruz? Çünkü normalde mesela sattığımız bir ürünü yurt dışından almaya kalksanız bizim sitede satılanın nereden baksanız iki katı falan bir, hatta belki üç katı maliyete gelecek size. Onun da şeyi şu arkadaşlar, yurt dışında e, yıllardır çok fazla alışveriş yaptığımız için ve birçok firmayla çalıştığımız için onlardan biz indirim istedik ve onlar da bize özel dealer indirimleri yaptı. Peki bu indirimleri tek ürün aldığımızda mı yapıyorlar bize? Hayır. Ne oluyor mesela? Bir tane ürün olduğu zaman biz o üründen üç yüz tane dört yüz tane getirtiyoruz. Bu sefer toplu getirttirdiğimiz için maliyetimiz azalıyor. Biz de onu en düşük şekilde sizlere sunmaya çalışıyoruz.
Bir diğer konu da şu, e, ürünlerin orijinal olması.
Evet, söyle abi.
E şimdi biz ürünlerin hepsini yurt dışından kendi tedarikçisinden alıyoruz arkadaşlar ürünleri. Uygun fiyatlara almaya çalışıyoruz Burak'ın da bahsettiği gibi. Ama mesela bunu daha uyguna, özellikle illüzyon malzemeleri için bunu söylüyorum. Daha uyguna temin edilebilir mi? Kalite düşecekse eğer atıyorum Çin'den Min'den getirtilebilir. Ama biz buna girmek istemiyoruz. Çünkü o oyunu ya da o ürünü bir kez kullanırsınız ve ikinci gün kullanamayacağınız için çöp olacak. O yüzden bunu da bildiğimiz için e, sağlam, kaliteli, bizim kullandığımız kendi e, gösterilerimizde ya da kendi hayatımızda kullanabileceğimiz malzemeleri de siteye koymaya karar verdik.
Evet.
O yüzden böyle tabiri caizse tırnak içinde çakma bir mal yok sitede arkadaşlar.
Evet, Murphy's Magic'ten getirtiyoruz arkadaşlar ürünlerimizin birçoğunu. E, Murphy's Magic de zaten tedarikçidir. Bütün dünyadaki Magic Shop'lara illüzyon malzemesi veren, asıl illüzyon malzemelerini üreten fabrikanın bulunduğu da bir bölgededir. Amerika'dadır burası. Bütün dünya buralardan alıyor. Ee, biz tabii sadece yurt dışından mı getirttireceğiz? Hayır, bazı ürünleri de burada üretmeye başlayacağız arkadaşlar. Kendi ürünlerimiz olacak. Sokak Sihirbaz'ın kendi ürünleri olacak.
Onlar da işte ne olacak mesela? İşte şimdi bir pet yapımına girmeye çalışıyoruz. Yurt dışından geliyor istiyorsunuz ama inanılmaz pahalıya geliyor yani.
Yani sat, satamayız, alamazsınız. E, yazık olur onlara. Çünkü e, hem ağırlığı gramaj olarak çok ağır hem de pahada da biraz e, yüksek fiyatı. E, buraya geldiği zaman yine vergiler, dolar kuru bilmem ne girdiği zaman yani şu şu pet mesela yurt dışından aldığımız pet herhalde şimdi buraya almaya kalksak en aşağı üç yüz elli dört yüz T L.
üç yüz elli dört yüz T L'ye gelir bu. En aşağı yani.
Şimdi çok büyük para yani bence.
Adam bunu ama elli dolara alıyor. Kendisinin elli T L'si gibi alıyor.
E tabi o yüzden e, o en kaliteli şekilde nasıl burada size sunabiliriz?
Mesela.
Onların formüllerini arıyoruz. İnşallah onları da bulacağız, çözeceğiz.
Evet, inşallah bulacağız.
Bu arada destelerle alakalı bir soru gelmiş. Orada üç tane kategorimiz var arkadaşlar. Standart, Premium ve Limited Edition desteler. Çok kısa onlara değinelim. Standart desteler arkadaşlar normal, gündelik hayatta her zaman kullanabileceğiniz, sizi performansı için iyileştirecek, sizi çalışmanız için gerekli olan desteler standart desteler. Her sihirbazın ya da normal iskambil kartı oynayan insanların kullandığı desteler standart. Bunlar tüketim malzemesi gibi düşünün. Bunların da bir ömrü var. Hepimizin elinde kullandığımız için insanlara veriyorsunuz, siz yapıyorsunuz, imzalatıyorsunuz. Bir sürü varyasyonu var sihirbazlıkta. O yüzden belli bir süre sonra yıpranıyor. O yüzden fiyatı daha uygun ve daha tüketime açık olan desteler standart desteler. O yüzden gönül rahatlığıyla şu an sitedeki bütün standart destelere e, ulaşabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Özellikle kullanım için Phoenix, e, Taliho ve Bicycle standart desteler.
Talio. Bir de B. B var.
Bir de B var.
dört. Evet. En iyi dörtlü o olduğu için dünyada biz o dördünü tuttuk sadece.
Dördünü tutuyoruz, onları kullanabilirsiniz. İkinci platform, ikinci kategorimiz ne?
Onlar da premium desteler arkadaşlar.
Premium destelerde.
Onlar biraz daha özel tasarım desteler oluyor. Kalite olarak bir tık daha farklı oluyor. Daha iyi oluyor. Ee, ama asıl onların fiyatının bir tık daha diğerlerinden fazla olmasının sebebi özel tasarım desteler olmaları.
Aynen.
Onlarla e, yani,
Arka dizaynları olsun, değil mi?
evet.
İşçilikleri olsun, e, kullanılan grafikler olsun. Onlar daha e, biraz daha kaliteli desteler formunda yer alıyor. Ve e, onun da şu ayrıcalığı oluyor. Normal bir Bicycle standart desteği normalde herkes kullanabilir ya da herhangi bir sihirbaz kullanabilir. Ama o desteler özel premium desteleri aldığınız zaman, kullandığınız zaman bu sefer sizi gösteri yaptığınız insanların ya da sizi gören insanların da bakış açısı çok daha farklı oluyor. Sonuçta çok daha kaliteli, üst tarafı, dizaynı çok daha farklı, özel bir deste kullanıyorsunuz. O da ilgi çekiyor. Yani biraz işte işin havalı boyutu diyebiliriz. Ama normal kullanım için, yani normalde bir standart desteğiyle baktığınız zaman kullanım süresi çok daha uzun.
Kesinlikle.
Yani atıyorum bu deste normal standart olan atıyorum bir ayda yıpranıyorsa bu biraz daha uzun. iki ay, üç aya kadar kullanabileceğiniz desteler normal standart rutininizde.
Ee, ayrıca arkadaşlar tabii premium desteği koleksiyon için de çok alan var. Mesela bizim koleksiyonumuz var. Birçok kişi de koleksiyonu için alıyor. Onun için de şöyle bir şey yaptırdık. Özel çerçeveler var arkadaşlar. Ee, bunları yurt dışından yine getirtmeye kalktığımızda gerçekten maliyeti çok yüksekti.
Ee, burada bir firmayla şu an anlaşmak üzereyiz. Hani sizler için evet, birinci sınıf kaliteli ağaçtan yapılmış.
Birinci sınıf kaliteli.
İsterseniz duvarınıza asabileceksiniz böyle özel çerçeveler. O desteleri böyle istediğiniz gibi dizebileceksiniz. İsterseniz masanızda olacak onlar. Cepli olacak, on beşli olacak, tekli olacak, üçlü olacak. Birine hediye etmek isterseniz ki bence e, desteler, özellikle premium desteler hediye için çok önemli.
Çok önemli ve çok elverişli arkadaşlar premium desteler. Çok da kaliteli desteler bu arada, onu da söylemek lazım.
Evet.
Bir de arkadaşlar biliyorsunuz tabii ki limited edition destelerimiz var. Bunlar nedir? Adından da anladığınız üzere limited, yani belli bir adette üretilmiş, dünyada belli bir sayıda olan desteler bunlar aslında. Yani daha fazla üretim olmayan, olmayacak desteler. Bunları da koyduk çünkü aranızda koleksiyon yapanlar olabilir ya da o desteler çok ilgisini çekmiş olanlar olabilir. O yüzden de o siteden, yani sokak sihirbazı nokta com'dan o desteleri de değerlendirebilirsiniz. Yanlış anlaşılmasın, kullanılmayacak desteler değil, normal sihirbazlık için de kullanılabilir. Ama daha çok limited olduğu için, bir daha üretim olmadığı için daha çok alıp böyle görsel olarak e, sergilenebilecek desteler diyoruz.
Evet, yaklaşık mesela örneğin bir tanesi çıkıyor, iki bin tane üretiyor ama ne oluyor? Kağıt kalitesi çok farklı oluyor, tasarımı çok farklı oluyor ve evet, kutusu farklı oluyor ve hani dünyada çok az sayıda insan da oluyor.
Kutusu farklı oluyor.
Biz de dünyada o desteler çıktığı zaman yakalayabildiğimizi yakalayıp Türkiye'ye çekmeye çalışıyoruz.
Aynen. Biz, ya bizim de stoğumuzda çok yok tabii ki.
Sizlere sunmaya çalışıyoruz.
Çok ufak adetli olarak onları edindik. O yüzden zaten birçoğu tükendi bile.
Evet.
E, şu an kalanlara da bakabilirsiniz.
Şimdi bu desteler kısmıydı. Çünkü ilk bir destelerle açmıştık. Bunun haricinde bir de sihirbazlık bölümümüz var. Sihirbazlık bölümünde de ilk neleri çıkarttık biz arkadaşlar? Stripper Deck, Invisible Deck, Svengali Deck ve Two Card Monte.
Two card mantığı.
Şimdi sihirbazlıkta bu dördünün olmasının sebebi bu dördünün aslında bir kart oyunu olmasıydı. Yani açıkçası vergilerin düşmesini bekledik. Daha iyi sihirbazlık oyunlarını getireceğiz, sizlere sunacağız. Şimdi işte dediğim gibi sihirbazlık ürünlerimiz gelecek. En çok istediğiniz sihirbazlık ürünü de siz şu an yorumlarda yazarsanız biz de görmüş oluruz. Sayılı getirttirebiliyoruz. Çok fazla sayıda getirttiremiyoruz. Ee, hani evet, sınırlı.
Sınırlı yani stokların hepsi.
Bazen stoklar tükenirse hani kusurumuza bakmayın ama elimizden geldiği kadar onları yenilemeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet, yani stoklar aslında yenilenecek. Ee, şey kalmasın aklınıza. Yani bitti, bir daha alamayacağım bir şey söz konusu değil. Bittikçe biz yine böyle peyderpey getirmeye devam edeceğiz desteleri ya da sihirbazlık malzemelerini.
Kart harici olan işte sihirbazlık malzemelerinden başka da bir de arkadaşlar aksesuarlarımız olacak. İşte değnekler, sihirbazlık değneği daha doğrusu, çerçeveler, petler, posterler, eski illüzyonistlerin orijinal posterleri, basımları ee, ve evet en önemlisi kitaplar.
Çerçeveler, pedler, kitaplar.
İlk başta bir tane kitapla başlayacağız Kıvanç'ta. Fakat bu kitaplar arkadaşlar İngilizce oluyor. Ee, daha doğrusu yurt dışından o şekilde izin veriyorlar. Bizim Türkçe çevirmemize izin vermiyorlar. Biz bu kitapları e, tamamen orijinal halde getirirsek çok pahalıya geliyor. Ve e, biz Murphy's Magic'ten bizim Sihirbazlığın temeli dediğimiz, ansiklopedi dediğimiz Tarbell serisini alacağız arkadaşlar ve o Tarbell serisini sizlere sunacağız. Onlar da özel bir yükleme sistemiyle bize yolluyorlar. Biz de bizlere izin verdiği kadar sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz.
Aynı zamanda arkadaşlar bu sihirbazlık kategorisi içinde bir de eğitim köşemiz olacak. Burada da eğitim videolarımız olacak. Bunları da sizin için biz kaydedeceğiz. Böyle yaklaşık belki bir saat, iki saat, üç saat ne kadar sürerse artık. Tabii ki onun montajı çok daha farklı olacak. Çünkü çok net, çok iyi bir şekilde anlatmak için detaya girmemiz gerekiyor. O yüzden çok detaylı bir şekilde bazı oyunları sizlere anlatacağız. Bunlar profesyonel tabii ki rutinler. Bunların yanında bazılarının yanında böyle ürünler de gelecek size yapabileceğiniz. Bazıları sadece elinizdeki iskambil kartlarıyla belki yapabileceğiniz oyunlar olacak. Bunları da getireceğiz. Mesela bir tane örneğini verelim istersen.
Verelim. Bir tanesini hazırlıyoruz arkadaşlar. Mesela bizden kaşık bükme serisiyle alakalı bir şey istiyordunuz ve bunun eğitimini isteyen çok kişi vardı. Bunun şu an biz çekimine başladık. E, bu eğitim serimizi alan arkadaşlarımız hem kaşık bükebilecek, hem para bükebilecek, hem anahtar bükebilecek, telekineziyle alakalı birçok şey yapabilecek.
Paket içinde hepsi hazır olacak. Onları alacaksınız. Sonra videoyu izlediğinizde onları yapabil çalıştıktan sonra tabii ki yapabiliyor olacaksınız.
E, e, şimdi şunu soranlar da olacak. Abi niye YouTube'da bunları vermiyorsunuz falan. Şimdi şöyle, YouTube'da bunları vermemiz çok zor arkadaşlar. Çünkü her ne olursa olsun illüzyon sanatı da bir e, meslek ve para kazanılan bir meslek ve bu meslekten de para kazanan insanlar var ve bu mesleği icra etmek isteyen insanlar da var. Bu mesleği icra etmek isteyen ya da daha profesyonel bir şekilde yapmak isteyen arkadaşlarımız için zaten biz bu eğitim bölümünü açıyoruz arkadaşlar. Ve e, sonuçta bilginin de e, belli bir hakkı olmalı. Yani çok kolay ulaşılabilir olmamalı.
Tabii yani şu çok doğru.
Yanlış mı söyledim ama yani.
Şöyle ulaşılır olmamalı. Tabii ki beynelmiler diyeceğim. Bu kelime belki yabancı gelebilir sizlere ama herkes tarafından bilinen böyle anonim şeyleri biz zaten YouTube kanalımızda size öğretmeye devam edeceğiz. Bununla alakalı herhangi bir sıkıntımız yok. Ama herkesin bilmemesi gereken şeyleri de bunun da bir karşılığı olması gerekiyor. Çünkü biz de o bilgileri bir karşılıkla aldık. Çünkü yurt dışından getirdiğimiz malzemeyi de bir karşılıkla alıyoruz. O yüzden bunun da karşılığını size sunmamız gerekiyor. O sayede kendinizi farklı platformda, illüzyonun farklı alanlarında geliştirebileceksiniz illüzyon anlamında.
Evet, kesinlikle öyle ama şunu da hemen eklemek istiyorum. Eğitim videolarıyla alakalı bize en çok gelen sorulardan bir tanesi bir ürün aldığınızda yanında gelen videolarla alakalı sorular oluyor. Örneğin şu an mesela Invisible Deck'i aldığınız zaman siz normalde yurt dışından aldığınız zaman bu desteği, deste gelir yanında sadece ve işte küçük bir açıklaması gelir, bir kağıt ve siz onu çözmeye çalışırsınız. Ama biz sizler için şöyle bir şey yaptık. Bir D V D çektik ve o D V D'de biz bu oyunu nasıl oynuyoruz, nasıl yapıyoruz sizlere anlattık ve en azından bu desteği alıyorsanız bakın en kolay şekilde bu şekilde oynayabilirsiniz diye O videoyu yanında yolladık.
Tabii.
Ne oluyor? Siz desteği satın aldığınız zaman size özel bir link geliyor, size ait bir şifre geliyor ve gidip videoyu izleyebiliyorsunuz ve nasıl yapabileceğinizi öğrenebiliyorsunuz.
Atıyorum Stripper Deck için öyle. Stripper Deck yurt dışından alsanız hiçbir şekilde yanında bir açıklama videosu ya da herhangi bir şey gelmeyecek arkadaşlar.
Aynen.
Sadece desteği almış oluyorsunuz ama biz sizi düşünerek yapabilin, bunları kullanabilin diye bunların videolarını sizin için çektik. Bir de şu var arkadaşlar, normalde bir standart, premium ya da limited edition deste aldığınız zaman yanında bir tane eğitim videosu gönderiyoruz size. Bu sadece bizim yaptığımız, böyle size bir jest gibi düşünebilirsiniz bunu.
Evet.
Bu hem sitenin açılışına özel hem de e, ilk almış, heveslenmiş insanlara bir katkıda bulunmak için bir video çektik. Yanında iki tane de öğrettiğimiz oyun var.
Evet, iki tane öğrettiğimiz oyun ve gerçekten kaliteli oyunlar bunlar yani.
Aynen. Bunları da çok rahatlıkla yapabileceksiniz. Bunu sadece bir kere mahsus yaptık. O yüzden her deste aldığınızda bu videoda size gelecek arkadaşlar.
Yani A destesi de alsanız, C destesi de alsanız aynı video geliyor arkadaşlar.
Aynı video gelecek.
Her desteğe özel bir video değil.
Peki arkadaşlar, Sokak Sihirbazı'nın YouTube kanalında sizleri neler bekliyor? Kısaca ona da değinelim. Mesela örneğin bir ürün açılışları ve ürün tanıtımları olacak. Bir kere yani aldığınız, nasıl alıyorsunuz ürünleri? Mesela deste açılışları, deste tanıtımları falan burada yapılacak. Hep birlikte açıp böyle bir test edeceğiz. Dokunuşlarına bakacağız, sırtlarına bakacağız, inceleyeceğiz ürünleri yani.
Evet ama aslında yeni gelen ürünleri de ilk defa biz sergileyeceğiz onlara. Hani ne olduğunu.
Şeyleri, illüzyon ürünlerini diyorsun değil mi?
Tabii tabii illüzyon ürünlerini yani bakın böyle bir oyun geldi arkadaşlar.
Tabii.
Rup bunu yapabiliyorsun diye burada onları sergileyeceğiz.
Tabii. Ya ürünleri tanıtmak aynı zamanda ürünlerin performansını da size sergilerken bu kanal üzerinden bunları gösteriyor olacağız size. İkincisi aynı zamanda kanalımızda arkadaşlar konuk sohbetleri olacak. Yani kim başka sihirbazları alacağız. Onlarla gelip sohbet edeceğiz. Burada onların tecrübelerinden yararlanacağız. Neler yaşamışlar, sihirbaz olduklarında neler başına gelmiş, komik anıları, anlatmak istedikleri şeyleri sizle paylaşacağız. Ama en güzeli de eğer müsait olursak, şu pandemi süreci geçerse sizi de konuk alarak aranızdan sihirbazlığı yapan, hoşuna giden, ilgilenen, heveslenen kişileri de burada bizim platformda Sokak Sihirbazı'nın YouTube kanalında yer vereceğiz.
Aynen yani şey düşünün arkadaşlar, sizden mesela üç kişi dört kişi geldi, oturduk hep beraber bir masada sohbet edeceğiz. Bir saatlik sohbet. Zaten bu kanalı da gerçekten bu sanata, sadece bu sanatla alakalı ilgisi olan kişiler izleyeceği için bence çok harika bir içerik olacaktır diye düşünüyoruz.
Çok daha rahatız aynen.
Yani bu kanal hepimizin kanalı, öyle düşünün. İllüzyon sanatıyla alakalı istediğiniz içerikleri yine yorumlarda siz belirtin. Biz ona göre bu içeriği bol bol doldururuz ki çok daha fazla sürprizimiz olacak.
Aynı zamanda arkadaşlar neyi planlıyoruz? Şimdi biliyorsunuz bir sürü ürün aldınız, almaya da devam ediyorsunuz, eksik olmayın. Bunları kullandığınız zaman kendinize video alırsanız ya da aldırırsanız Onları da bu videoda, bu kanalda değerlendirebiliriz.
Evet.
Böylelikle mesela nasıl gelişebilirsiniz, nerede hatanız var ya da daha iyi yapmak için ne, ne gerekiyor? Burada onları da yorumlayabiliriz uzun uzun. Bu kanalda hiçbir şey böyle kısa değil, gayet net, anlaşılır bir şekilde daha iyi anlayabilmeniz için bu kanala ayıracağız hepsini.
Aynen ve bol bol da bir şeyler izleyeceğiz sizle beraber. Ee, daha birçok nice sürprizlerimiz var. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Yine arkadaşlar sizlerin e, soruları olursa yazın mutlaka yorumlara. Onları da yine cevaplamaya çalışırız. Var mı senin aklına Kıvanç bir şey?
Yok, çok güzel, çok mutluyum. Sizle beraber olduğumuz için de çok mutluyuz. İnşallah çok daha güzel yerlere gelecek sihirbazlık sizin sayenizde. Buna inanıyoruz. Şimdilik bu kadar.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. İzlediğiniz için görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Dikkat edin. Hoşça kalın.